Çok. Hadi bakayım başlıyoruz. <clears throat> Niye açılmadı ya? Dün de açılmamıştı zaten. Yine aynı şey oldu. Çıkmam lazım.
O hapisten çıktıktan sonra
Ormanda doksan dokuz gece videosu. altı gün kalmışım bir tek. Ama buraya gireyim. Tamam, çünkü bunların hiçbirini tanımıyorum. Hadi bakayım başlayacağız. Boş ver. Biliyorum biliyorum, hadi oyuna geç. Kazıyorum, daha hiçbir şey yüklenmedi. Balta yok elimde. Baltasız elimle kazıyorum. Oğlum odunlar yok. Odun yok. Odun çık. Hadi ya, çok yavaş koş koşalım. Dal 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 dal. Daldım. Daldım. Taşımaya geldi mi gelmedi. Şunu atabilirim ateşe.
Hadi bakalım yiyelim şunu. Ne yedik tamam. Alalım. Oha çocuk kaç gece kalmış. Wolf. Şuradan şu kazalım. Şunları da alalım. İlk gecede şey geliyor ya, ormanda doksan gece geyik gel. Oğlum bu tuvalet mi? Tuvalet mi? Adam tuvalet koydu. Bu ne? Bu ne kanka? Bu ne kanka, tuvalet niye koydu? Tuvalet koymuş adam ya. Yine eyvallah. Aa wolf geliyor. Wolf gel bakayım. Çok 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 çok. Bu da çok fena vuruyorlar. O yüzden böyle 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 böyle. Böyle yapmam lazım. Aha. Oha lan çocuk hemen öldürdü. Çok iyi. Hayır kanka ye onları. Ye. O şato ne oğlum? Orada şato mu var? Ne var? Aa çocuk orada. Aha bizim çocuk. Aha doğru. Burada ayı var mıydı? Girelim buraya. Burada. Açmış. Ay yok. Yükseltti. Geri sonra. Oha mızrak geldi. Mızrak geldi. Mızrak. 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 Al. Mızrak al. O mızrağı niye bıraktın? Mızrağı al. Al mızrağı. Al mızrağı al. Al. Tamam. Gece mi? Tamam. Gece yaratığı geldi şimdi. Alacağız. Desin geliyor. Gece oluyor şimdi. Burada tuvalet. Aa, yemek. Gidemedim ya. Geyik nerede geyik? Mızrağı. Şöyle tamam. Tamam kaçtı. Çocuk ne yapıyor? Ananı mızrağı bıraktı. Dur, mızrağı alalım. Ya çocuk! Çocuk! Ne yapıyorsun lan?
Kurt gel. Onunu kurt. Ay kurt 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 geliyor. Kurt geliyor. Kurt geliyor. Kurt be bırak be peşimi. Balık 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 balığı pişirelim. Balığı pişirelim. Aa da şuraya istiyor gelmiş. Nerede lan? Doğru burada. Doğru burada sandık vardı ya. Neden almadım? Alıyorum şimdi. Şimdi onu koyacağım yanına. Çok iyi oldu ateş. Nerede o şey? Kurt görme, kurt, kurt görme. Sek gördüm ama ya.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Tüh bir yere oldu. Oy çok iyi. Neden çocuk? Lan ne oluyor? Ne oldu oğlum? Uyuyacağım şurada ya. Hayır uyuyamıyorum. Çocuk çocuk. Buraya çıktım. Çok gidiyor. Buradan e, köylü kesitler geldiğinde alacağım onları. İk, ikinci, üçüncü gece geliyorlardı ya, dur gelmeyin. Gitmeyin. Aha, bu ne oğlum? Kanka ne olduğunu biz bulmuşuz. Çocuk nereye gidiyormuş? Ada, ada. Şey video çekiyor. Video çekiyor. Baba. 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 Oyun.
Hadi hadi. Bak video çekiyoruz.
Kahvaltı ettiniz mi?
Ettik.
Ne yediniz?
Yumurta adası olacak sonra video çekiyoruz. Ah dur ya, et düşürüyorum morseli. Hemen koyalım. Oh, çok fena koyalım. Canım çekti valla. Doğu. Doğu video çekiyor. Roblox videosu çekiyor. Ne oldu? Yok, şu an oynayamam. Kanka burada ya. Bu ne oğlum? Götürmedik sanıyor hala çocuğu. Götürdük biz çocuğu. Bak çocuk burada oynuyor.
Yere basma. Ege yere basma. Havalar serinledi ya.
Bu ne? Bitki mi? Çiçek seçi. Yok sandık buradaymış.
Ege karpuz doğrayayım mı yer misin?
Sana.
Abin evde mi?
Değil.
He?
Değil. Dur. İyi balta. Oğlum kaç kişiler ya, öldük. Şimdilik bu kadar, görüşürüz.